Sınava girecekleri Karabük Üniversitesi'ne gelen öğrenciler güvenlik görevlileri tarafından kimlik ve sınav belgelerinin yanlarında olması konusunda uyarıldı. Sınava girilecek salonlara uzakta olan adaylar ring araçlarıyla taşındı. Sınava yetişmekte zorlanan bir adayı ise polis ekipleri araçlarıyla yetiştirdi.
Gel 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 gel. Abi. Saat kaç? Ee? Nasıl gideceksin sen şimdi bir yere doğru? on on beşte sınav var. Almazlar ki ondan sonra almazlar seni.
Bırakıvereyim müdürüm ben.
Bırak da. Şansın deme yani.
Arabayı fazla çeker bulamayınca mecbur
Geçen yıllara göre geç kalma manzaralarının azaldığı görülürken motosikletiyle gelen bir aday sınav saati geçtiği gerekçesiyle üniversite içerisine alınmayınca tartıştığı güvenlik görevlisine Allah belanı versin diyerek uzaklaştı.